Yozgat'ın Sorgun ilçesinde, ağıla giren iki kurt, on üç koyunu öldürdü, yirmi dördünü de yaraladı. Olay anı ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Olay, dün gece yarısı ilçede hayvancılıkla geçimini sağlayan Ethem Şahin'e, yetmiş, ait ağılda meydana geldi. Şahin'in koyunlarının olduğu tel örgüyle çevrili ağıla iki kurt girdi. Kurtların saldırısına uğrayan koyunlardan on üçü ölürken, yirmi dördü ise yaralandı. Kurtlar, daha sonra girdikleri açıklıktan geri çıkarak araziye kaçtı. Sabah saatlerinde hayvanlarına yem vermek için ağıla gelen Şahin, ölen ve yaralanan koyunlarını gördü. Hayvanlarının ölümüne büyük üzüntü yaşayan Ethem Şahin, daha önceden taktırdığı güvenlik kamerasının görüntülerini incelediğinde gece yarısı gelen iki kurdun telleri aşıp koyunlara saldırdığını gördü. BORÇLA ALMIŞTIM, sekiz yıldır hayvancılıkla uğraştığını söyleyen Ethem Şahin, kırk beş hayvanım vardı. on üçünü kurtlar telef etmiş. yirmi dördünü ise yaralamış. Yaralı olan koyunlarım da bibi ölmeye devam ediyor. Yaklaşık kırk beş bin T L zararım var, bu hayvanları zaten borçla almıştım. Borcumu şimdi nasıl ödeyeceğim bilmiyorum, dedi. Kaçan koyunlar tandır damına sığınmış, Ethem Şahin'in oğlu Süleyman Şahin ise annesinin sabah erken saatlerinde kendisini aradığını, hayvanlarını kurtların telef ettiğini söyleyerek, olay yerine geldiğimde koyunların yarısı yoktu. Kurtlardan kaçan koyunlar bir başka komşunun tandır damına sığınmışlar. Çoğu yaralı şekildeydi. Şimdi gördüğünüz gibi yaralı olan koyunlar da bibi ölüyor, ifadesini kullandı.